Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Allah razı olsun. Demin
AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin vakit buldukça köy mahalle ziyaretlerine ağırlık vererek vatandaşla bir araya geliyor. Son olarak Saçmalıpınar Köyü'ne bir ziyaret gerçekleştiren Keskin'e bu kez Milletvekili Fahri Çakır da eşlik etti. AK Parti Genel Merkezi'nden Düzce'ye çok üst düzey bir ziyaret olmadıktan sonra sahalara çıkmayan Çakır'ı karşılarında gören vatandaşlar şaşkınlık yaşadı. İl Başkanı Mustafa Keskin ziyaretle ilgili olarak yaptığı açıklamada aziz milletimizin desteğiyle bu güzel ülkeyi hedeflerine ulaştırmak için durmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz dedi.
2001 yılından beri eğer siz olmasaydınız Cumhurbaşkanımız bu kadar dimdik bu dünyanın karşısında, bu azgın insanların karşısında duramazdı. Siz Cumhurbaşkanımızın arkasında durdukça, AK Parti'nin arkasında da durdukça ne oluyor? Gücü sizden oluyor Sayın Cumhurbaşkanım. Burada zor günlerden geçiyoruz. Dünya öyle bir şeyle karşılaştı ki virüs salgını, yakınlarımız, akrabalarımız, rahmeti rahmana kavuşanlara Allah rahmet eylesin. Şifa bekleyenlere, hastanede nefes alamayan kardeşlerimize de Allah şifa versin. Gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. İnşallah bu günleri atlatacağız. Güçlüyüz. Alnımız açık, başımız dik. Bu memlekete de bizler de Cumhurbaşkanımıza layık olmak için çalışan kardeşleriniz.